Herkese merhabalar. Ben Refika Selek, Necmettin Erbakan Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi bölümünde yüksek lisans yapmaktayım. Hatice Yıldız Durak ve Mustafa Sarıtepeci hocamız ile birlikte hazırladığımız TR dizinde yayınlanmış Öğrenme Analitikleriyle İlgili Çalışmalardaki Eğilimlerin İncelenmesi adlı çalışmamızın sunumu için karşınızdayım. Öncelikle öğrenme analitiklerinin ne olduğuyla başlayalım. Öğrenme analitikleri, öğrenmeyi ve içinde gerçekleştiği ortamları anlamak ve daha iyi hale getirebilmek amacıyla öğrenenler hakkındaki verilerin ölçülmesi, toplanması, analiz edilmesi, raporlanmasını bütüncül bir yaklaşımla ele alan bir araştırma alanıdır. Söz konusu bu veriler bazen öğrenenlerin geçmiş akademik performansı ya da demografik bilgileri gibi statik veriler olabilirken, genellikle e-öğrenme ortamlarındaki etkileşimleri sonucu ortaya çıkan dinamik verilerden oluşmaktadır. Öğrenme analitikleri kullanarak yapılan çalışmaların sayısı gün geçtikçe artmaktadır. Bu alanda ülkemizde yayınlanan çalışmalar ile dünya genelinde yayınlanan çalışmalar kıyaslandığında ülkemizde bu alanın henüz gelişmekte olduğu ifade edilmiştir. Ayrıca öğrenme analitikleri alanında yerli literatürde yapılan sistematik derleme ve doküman incelemesi çalışma sayısının sınırlı olduğu görülmektedir. Öğrenme analitikleri alanında sistematik derleme ve betimsel içerik analizi çalışmaları incelendiğinde sadece TR dizine odaklanan bir çalışma görülmemiştir. Bu sebeple çalışmada öğrenme analitikleri ile ilgili yerli literatürdeki eğilimleri belirlemek için TR dizinde öğrenme analitikleri kavramına odaklanan Türkçe makaleler incelenmiştir. Araştırmamızın amacı, öğrenme analitikleri konusunu ele alan TR dizin ile indekslenen dergilerde yayınlanmış çalışmalardaki eğilimlerin incelenmesidir. Araştırmamızın amacı doğrultusunda bazı sorulara yanıt aradık. Bu sorulara bakalım. İncelenen çalışmaların yayınlanma yılına göre dağılımları nasıldır? İncelenen çalışmaların türüne göre, yöntem ve araştırma desenlerine göre, veri toplama araçlarına göre, veri analiz yöntemlerine göre ve anahtar kelimelerine göre dağılımlarının nasıl olduğu sorularına yanıt arıyoruz. Araştırmamızın yöntemine bakalım. TR dizin veri tabanında bulunan 2014-2024 Nisan tarihleri arasında başlığında öğrenme ve analitikleri ifadelerini içeren araştırma makalelerini inceledik. Araştırmamız, nitel araştırma yöntemi olan doküman analiz yöntemi kullanarak hazırladık. Doküman analizinde araştırmaya konu olan olgu veya olgulara dair bilgiler sunan yazılı materyallerin analizi amaçlanmaktadır.
Dahil etme ve hariç tutma sürecine baktığımızda 2014-2024 Nisan tarihleri arasında yayınlanan başlığında öğrenme ve analitikleri ifadelerini içeren 16 adet çalışmaya ulaştık. Bu çalışmaların ikisi İngilizce dilinde olduğundan ve bir tanesi de TÜBİTAK proje sonuç raporu olduğundan hariç tuttuk. 12 adet araştırmamız amacına uygun olduğu için incelemeye dahil edildi. Araştırma konusu kapsamında amaçlı örneklem yöntemini tercih ettik. Burada da bir adet makaleyi dahil etmedik, hariç tuttuk konu olarak farklı olduğu için. Veri toplama aracımıza bakalım. 2014-2024 Nisan tarihleri arasında TR dizinin veri tabanında öğrenme analitikleri kavramlarını içeren araştırma makalelerin analizini yapmak için makale inceleme ve sınıflama formu geliştirdik. Bu form daha önceden geliştirilen formlardan yararlanarak oluşturulmuştur. Verilerin analizini geliştirmiş olduğumuz bu forma göre yaptık. Daha sonrasında ise formdan elde edilen bilgiler ile frekans ve yüzdelerini hesaplayarak bunları tablo ve grafikler ile sunduk. O zaman tablo ve grafiklerimize geçebiliriz. Öncelikle makalelerin yıllara göre dağılımlarını inceleyelim. Grafiğimize baktığımızda 2015 yılında bir adet makale olduğunu görüyoruz. 2014 yılından başlamıştık biz araştırmamıza ancak 2014 yılında bulunmamakta. 2015 yılında bir adet makale var. 2016, 2017 ve 2018 yıllarında TR Dizin indeksi dergilerde yayınlanan bu konuyla ilgili bir makale bulunmamaktadır. 2019 ve 2020 yıllarında yine birer tane makale bulunmakta. 2021 yılında ise makale sayısı artmaktadır. 2022 yılında en çok makale sayısına ulaşılmış 4 adet makale yayınlanmıştır 2022 yılında. 2023 yılında 3 adet makale yayınlanmıştır. 2024 yılının Nisan ayına kadar ise hiç makale yayınlanmamıştır TR Dizin indeksli dergilerde. Makalelerin türlerine göre dağılımlarına baktığımızda araştırma çalışması ve alan yazın derleme türünde olan makalelerle karşılaştık. Bunlardan 8 adedi araştırma çalışması iken 4 adedi de alan yazın derleme türünde hazırlanmıştı. Makalelerimizin yöntemlerine göre dağılımlarını incelediğimizde karşımıza en çok nicel yöntemlerin kullanıldığı makaleler çıktı. 5 adet makalede nicel yöntemler kullanılmıştır. Nicel yöntemleri alan yazın derleme yöntemi takip etmekte. Nitel ve karma yöntemler ise bunlara göre nispeten daha az tercih edilmiştir. Nitel yöntemler 2 kez, karma yöntemi ise 1 kez tercih edilmiştir.
Makalelerin yöntemlerini daha derinlemesine incelediğimizde nicel yöntemlerden araştırma deseni betimsel yöntem olan 5 defa tercih edilmiş, karma yöntemlerden keşfedici yöntem bir defa, nitel yöntemlerden olgu bilim ve kavram analizi birer kez tercih edilmiş, alan yazın derlemenin ise 4 defa olduğunu söylemiştik. Veri toplama araçlarımıza göre dağılımlarına bakalım. Tabloda gördüğümüz gibi 6 adet makale doküman analizi ile hazırlanmış. Doküman toplayarak makalelerini hazırlamışlar. En çok doküman kullanılmış, daha sonrasında gözlem, Delphi ve anket ikişer defa kullanılmış, bir defa görüşme kullanılmış ve veri toplanmayan da bir adet makalemiz bulunmakta. Delphi ile anket yöntemi aynı makalenin içinde beraber bir şekilde kullanılmışlardır. Makalelerimizin veri analiz yöntemlerine göre dağılımlarına baktığımızda en çok nicel veri analiz yöntemlerinin kullanıldığını görüyoruz. Nicel veri analiz yöntemleri %59 kadar kullanılırken nitel veri analiz yöntemleri ise %40 kadar kullanılmıştır. Burada da gördüğümüz gibi en çok nicel yöntemler, nicel veri analiz yöntemleri tercih edilmiştir. Veri analiz yöntemlerimizi daha derinlemesine incelediğimizde nicel veri analiz yöntemlerimizden betimsel analiz ve kestirimsel analizler tercih edilmiş. Betimsel analizde frekans, grafikle gösterim, süreç madenciliği, çeyrekler açıklık ve ortalama standart sapma tercih edilmiş. Bunlardan en çok frekans kullanılmış, 4 defa kullanılmış, süreç madenciliği de frekansı takip etmekte 3 defa kullanılmış. Yine nicel veri analiz yöntemlerinden olan kestirimsel analiz yöntemlerinde Z testi ve kutu grafiği de birer defa kullanılmıştır. Nitel veri analiz yöntemlerine baktığımızda nitel analizlerden içerik analizi 8 defa kullanılmış, bir çalışmada da kelime bulutu hazırlanmıştır. Biz de kelime bulutunu hazırladık. Kelime bulutumuzda anahtar kelimeleri baz alarak hazırladık. Çalışmalarda 30 farklı anahtar kelime kullanılmış ve bu 30 farklı anahtar kelime 48 defa tekrar etmiştir. En çok tekrar eden anahtar kelime öğrenme analitikleri olmuş, onu da e-öğrenme takip etmiştir. Ardından öğrenme analitiği göstergeleri, eğitsel veri madenciliği gibi anahtar kelimeler de gelmektedir. Sonuca geldiğimizde öğrenme analitikleri son yıllarda popülerliği artan bir araştırma olarak karşımıza çıkmakta. Öğrenme analitiklerinin amacı öğrenme süreçlerini iyileştirmektir. Bu bağlamda farklı kaynaklardan toplanan verilerin analiziyle öğrenme süreçleri anlamlandırılıp iyileştirilebilir. Öğrenme analitikleri öğrenme ve eğitim ile ilgili diğer konular ile ilişkilendirilip yeni araştırma konuları da oluşturulabilir. Bu bağlamda öğrenme analitikleri kullanımının yakın gelecekte eğitimde artması öngörülmektedir.
Dediğim gibi yakın gelecekte öğrenme analitikleriyle ilgili hem eğitimde araştırmalar artacak hem yapılan sistematik derleme araştırmalarında artmasını öngörüyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.